Evet arkadaşlar, yepyeni videomuzda da sizlerleyiz. Büyük ikramiyenin ardından ilk videomuz olacak bu. Biliyorum bayağı bir açtık arayı, fakat bu sokağa çıkma yasakları, tam, tam kapanma falan olması biraz beni hazırlıksız yakaladı. Ee, geçen hafta Perşembe günü alırım diye plan yapıyordum. Olmadı. Hadi dedim Cuma alırım ki Perşembe olmasa da. Cuma günü de açık yer denk getiremediğim için alamadım. Hafta sonu zaten çıkamadık bir yere. Ama pazartesi günü kaldığımız yerden kazı kazan kazımaya devam ediyoruz. En son bildiğiniz gibi on bin liralık büyük ikramiye almıştık. Bakalım hala şansımız yerinde mi? Şansımız devam ediyor mu? Bunu da görmüş olacağız. bin aboneye de az kaldı arkadaşlar. Desteklerinizi gösterdiğiniz için hepinize de teşekkür ederim ayrı ayrı. Şu bin abone olayını da bir halledip bitirebilirsek her şey çok güzel olacak. Dilerseniz yavaş yavaş kazıma işlemine geçelim. Bakalım şansımız hala yerinde mi, devam ediyor mu? Kartımı yine o ikramiye tutturduğum büfeden aldım. Ee, şöyle yasaklar bir bitsin, bayramdan sonra muhtemelen daha rahat hareket ederiz. O zaman da daha detaylı böyle size o büfeyi de karşıdan çekerek tam adres veriyor, yani vererek o şekilde bir video hazırlayacağım. Kartları alı, aldığım anı falan çekip göstereceğim sizlere. O videoda bayramdan sonra şu yasaklar bittiğinde sizlerle olacak. Şöyle yakın çekimimize geçelim. Gayet güzel. Evet, kazıma işlemimize başlayabiliriz. Bakalım ilk kartta şanssızlık. Evet, ilk kartımız boş. Geçelim ikinci kartımıza. Bakalım bir şey var mı? İkinci kartımız da boş. Gelelim üçe. Her zaman söylüyorum, şu Süper yediden ben bir büyük ikramiyeyi bulacağım. İçimde öyle bir his var. En baştan beri bunu söylememe rağmen yirmilikten çıktı. Bakarsınız on binden daha fazlası çıkar bu Süper yedide. İlk ikramiyemiz şöyle yirmi lira oldu bile. Evet. Geçelim diğer kartımıza. Bu da boş. Hemen hızlı hızlı geçelim. Kimseyi videoyu uzatmayalım. Kimse sıkılmasın. Maksat burada şu karantina günlerinde güzel bir heyecan yakalayıp bunu sizlerle paylaşmak.
Evet. Hemen kazıyıp geçelim. Göründüğü üzere bu da boş. Şu an bir tane kartımız dolu çıktı. Onda da yirmi lira vardı. Bir kartımız daha var. Ondan da bir yedide daha çıktı. Onda da beş lira çıktı. Geçelim diğer süper yedi karta. Bu da boş. Şunda hiç hepsi çıkarttım mı onu hatırlamıyorum ya. Diğer videoları falan açıp bir bakacağım bakayım. Bunlarda hiç hepsi seçeneği çıkmış mı bize? Çünkü o hepsi seçeneği çıkanda o benim aldığım büfede bir keresinde gördüm bin lira almıştı arkadaşım bir tanesi. Sanırım onda da en yüksek hepsi seçeneğinde bin lira bir ikramiye veriyor. Evet, süper yediler bitti arkadaşlar. Toplamda on tane kart kazıdık. İkisi dolu çıktı. Şöyle göstereyim. Birisi yirmi lira, birisi beş lira. Geçiyoruz yumurta kazı kazanlara. Bundan da bir beş tane aldım. Şöyle kenara koyayım da tek tek kazıyım, hiç karışmasın. Bakalım, ekranın ortaladık. Şöyle kenardan başlayalım. Uçak, tatil, elmas, taç, kedi, saat, kasa. Burada da yüzük, bonuslar, ev ve pasta. İlk yumurta kazı kazanımız boş. Geçelim bir diğerine. Şöyle hızlıca sıradan kazıyalım. Burada bir şey yok. Pasta, araba, uçak, yıldız, saat ve atnalı. Bu kartımız da boş. Evet. Diğer yumurtaya geçiyoruz. Alt sıradan başlayalım bu sefer. Alt sıra boş. Bu sırada yumurta, o da boş. Şu an üçte üç. Boş gidiyoruz yumurtada. Şöyle hemen ortalayalım. Dediğim gibi arkadaşlar, bu süreçte bana çok fazla destekleriniz oldu. Hepinize ayrı ayrı teşekkür ederim. Az bir süreç kaldı. Az bir abone sayımız kaldı bin için. Ve hedefimiz ilk olarak bin. Şu bin aboneyi doldurduğumuz anda her şey dediğim gibi daha güzel olacak. Oradan bir küçük miktarlarda da olsa bir ikramiyelerimiz, paralarımız gelmeye başlayacak. Bu, bu sefer de kazı kazan aldığımız sayılar, yani miktarlar artacak. Gördüğünüz üzere bunda on lira bir para çıktı. Onu da göstereyim.
Daha fazla video gelecek. Daha güzel, hatta aklımda bir iki çekiliş yöntemi var. İnşallah onları da yapacağım. Ve bin abone olduğunda da ilk olarak istiyorum ki hani eğer bu hafta olursak hafta sonu canlı yayında bir tane kazı kazan kazımak istiyorum. Umarım bin aboneyi cuma gününe kadar doldurursak elli kişiyi hafta sonu canlı yayında kazı kazan yapacağız. Bir aksilik çıkmazsa. Hemen hızlıca bunları bir geçelim bakalım bunda bir şey var mı? Evet, yumurta. beş tane yumurta kartımızdan bir tanesinde ikramiye çıktı. O da on lira arkadaşlar. Geldik en sevdiğimiz bölüme. Yani öbürleri giriş konuşma olarak çektiğim ufak tefek kartlar ve en sevdiğimiz efsane bölüm olan on iki ay şans ve otuzluk. Yani şu ana kadar bütün videolarımda ve her zaman bana en büyük ikramiyeleri kazandıran kartlar. İlk olarak on iki ayla başlayacağız. on iki ay şans en son bize bildiğiniz üzere bir on bin lira ikramiye kazandırmıştı. Bakalım tekrar aynı şekilde devam ediyor mu? on iki ayda şansımız. Ve söylediğim gibi Temmuz ayı bize hiçbir zaman bir şey <laughs> kazandırmamıştı. Önceki videolarda Temmuz ayı bize on bin lira ikramiyeyi kazandırdı. Ya sanırım ekran güzel. Temmuz'la başlayalım bakalım bir şey var mı? Derken bir de bir pasta pasta. Çok güzel. Bu Temmuz bizi mutlu edecek bugün. Umarım herkesi eder. Pasta pasta bir de bir bulduk. Mart'a bakalım ne var. Evet, şapka şapka. Oo, on iki ay bugün bizi para yağmuruna boğacak. Pasta pasta şapka şapka. Eylül'e bakalım ne var. Burada da saat, balon. Burası boş. Evet, güzel başlangıç yaptık. Aralıkta ne varmış? Aralıkta da yat yat. Harika. Şu anda dörtte üç gidiyoruz sembollerde. Nisan, Yonca, elmas, Şubat'ta nar, kolye, bavul, cüzdan. Şu anda toplamda üç tane sembollerimizi bulduk. Tren, tren. Bu da güzel. Tren, tren. Harika. Gelelim Haziran'a. Tatil, tatil. Oo, maşallah çok iyi gidiyoruz. Tatil, tatil burada da. İkramiyelerimize en son bakacağız ne çıktığına.
Araba on iki. Burası boş. Kasım'a bakalım. Para, ev. Burada da kasa ve altın. Çok güzel. Şimdi harflerde de Z Z çıktı. Yani umarım verebileceği en yüksek ikram, ikramiye tahminim iki yüz lira ve o iki yüz lirayı versin. Kaç tane bulmuşuz şu ana kadar? bir, iki, üç, dört, beş. kırkar lira çıkarsa bu beş tane de iki yüz lira alırız. yirmişer çıkarsa yüz lirayla kapatırız. Derken ilk şapka şapkaya bakalım yirmi. İkinci tatil tatil. Onda da yirmi etti kırk. Pasta pasta o da yirmi. Trende yirmi. Ve en son olarak yat yat o da yirmi. Dediğim gibi yüz lirayı buradan aldık. Evet, çok güzel gidiyoruz. yirmi yirmi bizim yine yüzümüzü güldürmeye devam etti. Hem de ilk kartta. Geçelim diğer yirmilik kartımıza. Hatta sıradan gitmeyeyim. Bunu da karışık gideyim şöyle. Bunu da kızımın şansına çekmiş olayım. İlk olarak hatta o, o söylesin bana. Bir ilk yapalım ve o göstersin hangi ayı kazımamızı. Zeynep kızım gel. Hangi ayı kazıyalım göster bakalım. Haziran mı? Tamam.
Bana da kahvem.
Şapka tatil. Kahverengi mi?
Hı hı.
Tamam. Bakalım onda bir şey var mı? Onda da bir şey yok. Tekrar göster. Sıradan gidiyor. üçte üç boşuz. Ee, bir tane de ben kazıyım bakalım. Ocak diyelim. Ne varmış? Elmas, taç. Kasım'da bir şey var mı? Atmalı saat. Burada da bir şey yok. Hadi bir tane daha göster bakalım. Şubat. Bir tane sen seç, bir tane ben. Olur mu?
Tamam.
Tamam, şimdi onu da sen seç. Bundan sonrasını ben seçeceğim. Bakalım hangimiz ikramiyeyi bulabileceğiz.
Hayır, ben kazıyacağım sana.
Ha, sen kazıma. Sen sadece göster şimdi. Hangisini kazıyalım? Mayıs. Cüzdan, kasa. Bu kart galiba boş. Onun için hiç bakalım. Bir tane daha söyle. Pembe. Burada bir şey var mı? Yok. Eylül'de de yok. Bu kartımız boş. Evet. Şimdi bu kartı da bakalım bir şeyler bulabilecek miyiz? Şöyle ortalayalım.
Hemen başlayalım. Tren atnalı. Burada para saat, yat, elmas, on iki pasta. Adım gibi eminim ki şu on iki on ikiyi bir gün bulacağım ve sizlerle paylaşacağım. Umarım çok yakın bir zamanda olur. Ee, bu konuda bana çok fazla inancı olan, güveni olan arkadaşlar da var. Bunları yorumlarda belirtiyor. Onlara da ayrıca teşekkür ederim hepsine. Dediğim gibi güzel bol ikramiyeler alırsak elimizde kalan fazla paraları da ne yapacağız? Sizleri mutlu etmek için de birkaç tane sürprizimiz olacak illaki. Dediğim gibi şu para kazanma olayına bir geçelim. Şuradan da güzel ikramiyelerimiz gelmeye devam etsin. Her şey daha güzel olacak. Bunu her zaman söylüyorum. Geçelim diğer yirmimize. Şu an bir tanesinden sadece yüz lira bulduk. Ev, kasa. Şöyle sırayla gidelim hatta. Hiç oyalanmadan. Yüzük, nar, pasta, tatil, elmas, balon, atnalı araba, on iki yıldız, yonca kolye, cüzdan kedi, yat şapka, bu kartta boş. Taç bavul. Evet. Gördüğünüz gibi boş kart. Kaldı son bir tane yirmilik kartımız. Bu kartımız da boş arkadaşlar. Geçelim son yirmilik kartımıza. Şöyle ortalayalım hafiften. Bakalım bunda bir şey var mı? Uçak on iki, karışık gideceğim. Kasa, araba, pasta, saat, altın, para, yıldız, elmas, kolye, bavul. Şöyle semboller belirgin olsun. Görüldüğü üzere şu ana kadar yine bir sembolü bulamadık. Kedi, taç. Burada da bir şey yok. Temmuz'a bakalım. Tren, ev. Bu da boş. Bunda bir şey, evet, şapka şapka. Oo. Güzel. Şapka şapka. Bir ilk sembolümüzü bulmuş olduk. Burada bir şey var mı? Balon, cüzdan. İster misiniz tekrar güzel bir orta çaplı büyük bir ikramiye daha tutturalım? Çünkü aynı şekilde o gün de bana bu şey böyle olmuştu. Ama bu sefer Temmuz'daydı. Şimdi Haziran'da. Bu şekilde iki sembol çıkmıştı sadece. Bütün sıralamalarda o da para paraydı. Şöyle kenardan hatta bakalım diyeceğim.
Burada da evet, o güzel. Güzel güzel güzel. yüz lira da burada var. Etti iki yüz lira. Zaten herhalde bir üç yüz üç yüz elli liralık falan almıştık. iki yüz. Diğerlerinde de bir kırk elli falan vardı. iki yüz elli lirayı böylece doğrultmuş olduk. on iki ay şans yine yüzümüzü güldürmeye devam ediyor. Oradan bir iki yüz lira aldık beş tane karttan. Hatta onları da şöyle daha detaylı göstereyim sizlere. Benden size tek tavsiye arkadaşlar. Hangi kazı kazanı seviyorsunuz bilmiyorum ama şu on iki ay olandan hiçbir zaman ümidinizi kesmeyin. Her zaman ondan illaki denk geldiğinizde bir tane iki tane kazıyın. Daha sonra da istediğiniz, beğendiğiniz, sevdiğiniz kazı kazan hangisiyse ondan devam edin. Çünkü bu kazı kazan her zaman insanın yüzünü güldürüyor. Umarım ben beni güldürdü, sizi daha çok güldürsün. Bakalım buradan bir şey gelecek mi? İlk otuzluk para yağmuru kazı kazanımız. Sembolleri gördük. Karışık bakalım bir şeyler var mı? Pasta yok. Uçak yok. Altın o da yok. Burada ne varmış? Hazine. Tren. Yat, nar. Bu sıramız boş. Şu sıraya geçelim. Araba, kolye, kasa, yonca. Bu kart boş herhalde. Görünen o. Zar, yat. Kart, yıldız. Evet, hızlıca geçeyim. Bu kart belli etti kendisini boş olduğunu. Araba, atnalı, elmas, hiçbirisi yok. Bu kartımızı hemen oyalanmadan geçiyoruz. Geçtik ikinci otuzluk kazı kazanımıza. Sembollerimize hemen bakalım hızlıca. Elmas, taç, zar, anahtar, altın. Evet. Burada pasta. Pasta yok maalesef. Yüzük. Burada ev, o da yok. Araba yok. Uçak. Atnalı var mı? Yok. Hazine. Bavul. Nar ve kasa. Bunlar da yok. Burada ne varmış? Yat. Yıldız, yonca. Galiba bu kartta boş gibi duruyor. Bakalım hemen. Kart. Kolye.
Balon ve yıldız. Kazımadığımız şurada iki yer var. Tren ve tavşan. Bu kartımız da boş arkadaşlar. otuzluk para yağmurunda şu an ikide iki boş gidiyoruz. Geçtik üçüncü karta. Bu derece boş gitmesinin sonu umarım hayırlı olur. Verdi mi tam bir ikramiye verir. Diyerek kazımaya devam edelim. Burada pasta, anahtar, hazine, yıldız, çuval. Bununla da sıradan gideceğim. Tren yok. Uçak yok. Kasa da yok. Altın yok. Bavul. Atnalı, tavşan, kolye, yonca, balon. Baya kötü gidiyoruz otuzlukta. Elmas, yüzük, araba, taç, burada yat var, bavul, ev ve kasa. Bu kartımız da boş. Kaldı son iki tane. Umarım bunlar da güzel bir şey çıkar. Zaten hep en son kazıdığım otuzluklar bana ne, ne kazandırdıysa kazandırdı şu ana kadar. Bunları siz de biliyorsunuz. Son iki kartımız, yani ümit ediyorum ki bu son iki kart bir yüzümüzü güldürsün arkadaşlar. Semboller bunlar. Şöyle alttan başlayalım bu sefer. Taç, hazine, altın, yat, pasta, balon, atnalı, kasa, kasa var. Kasa var, güzel. Onu bir belirgin hale getirelim kasamızı. Hemen yan tarafına geçelim. Yonca, yonca yok. Zar da var. O da güzel. Devam ediyoruz. Kolye, tavşan yok. Yıldız yok. Elmas yok. Atnalı, o da yok. Bavul yok. Burada tren. Yıldız, çuval ve tekrardan zar. Evet, öncelikle biz zarları kazıyarak başlayalım. on lira burada. on lira etti yirmi lira. Devamında hangisiydi? Burada bir yüzük mü vardı?
Yok, kasa vardı. Doğru, otuz lira. Başka kaldı mı? Buradan herhalde çıkacak para otuz lira bize. Hazine taç. Hızlıca bakalım. Pasta, tavşan, yıldız, çuval. Elmas, kolye. Evet, otuz lira bir ikramiye aldık. Geçiyoruz son para yağmuru kartımıza. Bakalım bunda bir şey çıkacak mı? Umarım güzel de bir ikramiye bundan alırız ve videoyu sonlandırırız. Sembollerimiz bunlar. Bu yat neredeyse bütün kartlarımda şu ana kadar çıktı ya. Bana mı öyle geliyor acaba? Niye her baktığım yerde yat görüyorum ha? Kolye, elmas, zar. Şu ana kadar boş gidiyoruz. Ev, pasta. Bu kartımız sanırım boş gibi geliyor bana. Bavul, yüzük, yıldız, hazine, hazine, atnadı ulan. Şöyle son sembolde var bir hepsi diye yapıştır. Videoyu kapak yapıp kapatalım. Gelir mi be hepsi? Bizde öyle bir şans yok tabi. Olsun, şansımız nadir gelsin, tam gelsin, büyük gelsin. Şöyle bir dikkatlice hemen göz gezdirelim bakalım. Maalesef bu kartımızda bir şey yok arkadaşlar. Göründüğü üzere. Ne aldık biz bugün? beş tane yumurta. beşer tane yirmilik otuzluk ne yaptı? Toplamda üç yüz. on tane de süper yedi üç yüz elli. üç yüz elli lira bir ikramiye yok. üç yüz elli lira bir kazı kazan almışız. Toplamda bakalım ne kazanmışız. Bir dakika. Nereye koydum ben o kartı? Buradan otuz lira var. kırk lira. Buradan altmış lira. Ee, yüz altmış. Burada da bir yüz. iki yüz altmış. iki yüz altmış beş. yüz lira bir zarara uğramışız. Olsun. Güzel ve heyecanlı oldu bence. Umarım siz de beğenmişsinizdir ve sıkılmadan izlemişsinizdir. Videoların devamını bekliyorsanız arkadaşlar her türlü desteğinizi bekliyorum. Dediğim gibi videolarda beğeni sayısı biraz az arkadaşlar. Umarım yani videoyu beğeniyorsunuzdur. Sıkıldığınız yerler veya önerilerinizi yorumlarda zaten belirtin. Ona göre dikkat ederiz. Ee, yorumlardaki like'lar da mümkün olduğunca fazla verirseniz E, videonun popülaritesi artar ve daha fazla kişiye ulaşır ve ailemiz günden güne daha fazla büyür diyerek her zamanki gibi desteklerinizi bekliyorum. Şu bin aboneyi bir aşalım bir an önce ve canlı yayındaki kazı kazan şovlarımız başlasın artık. Hepinize hayırlı günler, hayırlı Ramazanlar, bol şans diliyorum. Görüşmek üzere.